Organlarımızdaki dokuların hücreleri, kalp hücreleri, ondan sonra farklı doku, organ. Dolayısıyla o kadar çeşit hücre var ki. Kanımızda bile hücreler var. Dolayısıyla hücre derken biz neyi kastediyoruz? Bir bunu netleştirelim.
Sinir hücresi.
Evet. Bizim işlediğimiz. Ve bunlar neler? Sinir ve kas. Sinir sistemi yani nöronlar ve kaslarda bulunan hücreler elektriksel özellikleriyle diğer tüm vücut hücrelerinden farklı. Bu dokulara biz uyarılabilen doku ya da hücreler diyoruz. Tüm hücrelerde bulunan membranın elektriksel aktivitesi yani membran potansiyeli sinir hücresi kalp hücresinde doğrudan hücrenin fonksiyonunu yani işlevini belirliyor. Bu elektriksel aktivite önemli yani o hücrenin aktif olması, fonksiyonunu yerine getirebilmesi için önemli. Yani işte hücrenin membranında bir elektriksel aktivite var, öyle bir konu. Öyle değil. Hayati önemi var ve bu işlerin hayati önemi olan canlılığın sürdürülmesi için gerekli olan işlerin yapılmasında bu elektriksel aktivitesi bu hücrelerin önemli. Membran potansiyeli sinir ve kas gibi hücrelerde hücrenin durumuna göre farklı isimler alıyor. Hücrenin bir dinlenim, membran dinlenim potansiyeli var. Uyarılabilen bir doku hücresi uyarılmadığı zaman buna biz ne diyoruz? Yani uyarılabilen doku ve hücreler neydi? Artık bunu bilin. Bu önemli. Sinir hücreleri yani nöronlar, kas hücreleri. Kasları da ayırıyoruz. İşte çizgili kas, düz kas. Bunlara girmeyelim şimdi. Kas hücreleri ve sinir hücreleri uyarılabilir, elektriksel olarak uyarılabilir hücreler. Ve bunların uyarılmadığı zaman membran potansiyellerine biz istirahat membran potansiyeli, bu durumlarına da istirahat durumu. Hücre istirahat durumunda, dinlenim durumunda. O zaman size mesela şöyle bir şey desem, dinlenim durumunda bir uyarılabilen hücre olan nöronun ya da kas hücresinin hücre içi ve hücre dışı sodyum ve potasyum dağılımlarını söyleyin desem.
Evet. Artık
Rahat bir şekilde söylersiniz.
Evet.
Sayı istemiyorum. Dağılım olarak şey istiyorum. Evet. Nerede çok, nerede az? Çok az şeklinde.
Peki hocam çok az dememiz mesela hani potasyum işte potasyum konsantrasyonu hücre içinde fazladır değil mi?
Evet.
Peki bu sodyum olmayacağı anlamına gelir mi?
Hayır.
Sodyum var değil mi?
Evet.
Ama daha çok potasyum var.
Tabii.
Tamam. Sadece bir soru şeklinde hocam.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Hepsi var. Giriyor çıkıyor hücreler içine. Ne oldu?
Bir şey yok hocam.
Kritik.
Kritik bir nokta.
Kritik.
Evet.
Tamam ama değil mi?
Tamam.
Hücrenin şöyle bakın, bir kanal hücre, iyon kanalı diyoruz ve iyon geçişleri var ya, bu dağılımı değiştiriyor.
Evet.
İşte bir uyarı varsa değişiyor. Göreceğiz yavaş yavaş. Hücrenin iyon kanalları sayısına baktığınızda o kadar çok iyon kanalı var ki. Ve bunlar kimi açılıyor, kimi kapanıyor. Açıldığında işte oradan sodyum giriyor, oradan potasyum çıkıyor. Yani bunlar hep hareket halinde. Hani genel overall dediğimiz bir durum oldu. İşte iyon kanalı açıldı, hücre içerisine sodyum girdi. Bu demek değil ki potasyum kanalları kapandı da dışarıya potasyum çıkmıyor. Bir miktar çıkış girişler hep oluyor. Ama genele baktığımızda işte onu konuşuyor oluyoruz. Onun dışında hep bunları söylediğimizde, güzel bir soruydu bu arada. Hep bunları söylediğimizde diğeri sıfır aktivite değil. O işlemlerde devam ediyor. Yani giriş çıkışlar sürekli. Aynı sizlerin ders sırasında işte bir kısmınız giriyor, bir kısmınız çıkıyor. Ama ne oluyor? Sınıfın geneli neyse ki burada <laughs> sınıfta oturuyor, dinliyor. Ben ne derim? Sınıftayım, ders anlatıyorum. Öğrencilerim de, arkadaşlarım da, ileriki tabipler, hekimlerimiz de dersi dinliyor derim.
Kızım sana diyorum.
Ama sodyumlar, potasyumlar hareket halinde.
Giriş çıkış var ya.
Giriş çıkışlar mevcut yani. Ama neyse ki ilk günlere göre o kadar şey değil. Teşekkür ediyorum bunun için de. Efendim?
Kızım sana diyorum diyor.
Yok hocam akıllandık diyor.
Biraz yavaşladı, güzel güzel. Ya sizler de şey yapıyorsunuz. Yani sizler de liseden çıkmışsınız. Sizlere hiç şey yapmıyorum. Ben bu bir süreç. Yani süreçte gerekenleri ufak ufak öğreniyoruz. Hayatımıza geçiriyoruz. Hani bu bir hayat serüveni, sizin eğitim serüveniniz. Dolayısıyla önemli olan direnç göstermemek. Devam edelim arkadaşlar. Ne dedik? Elektriksel bir uyarı yok. Herhangi bir stimulus gelmedi. İstirahat konumunda ve bu anki potansiyele de biz membran potansiyeli diyoruz. Membran potansiyeli dediğimizde her zaman membranın içi düşünülür ve membranın içi dinlenim durumunda negatiftir. Altını 2-3 kere çiziyorum. Bunu bilin. Çok önemli. Aktif durumda, yani uyarıldığı zaman membran potansiyeli pozitife geçer. Pozitife geçmesi için de pozitif iyonların hücre içerisine geçmesi gerekir. Ama şunu düşünmeyin. Hücre içerisinde potasyum da var, potasyum da artı.
في 10.
İşte nasıl olur da biz hücre içerisine negatif diyoruz.
الغلط عليك مو علي.
Dışarıdan sodyum girince pozitife dönüyor. Hücre içerisinde negatifliği sağlayan anyonik, yani negatif proteinler de var. Başka mekanizmalar da var. Ve bunun korunmasını sağlayan sodyum potasyum ATPaz.
Sodyum potasyum pompası var yani. Dolayısıyla ya potasyum içeride fazla, niye negatif sorusunu kafanızdan çıkarın. Çünkü anlattığım sebeplerden. Şimdi biraz önce size bahsettim ya, hücre membranı elektrik devrelerine benzeyen özellikler gösteriyor. Ara zamanı geldiğinde bana haber verin. Ben çünkü dersi şey yapacağım. Bir sonraki günün slaytlarından da biraz ekledim. Bir ikinci slayta falan. Bütün olarak beraber işleyeceğimiz için sıkıntı yok <laughs> arkadaşlar. Bütün olarak beraber işleyeceğimiz için ben biraz biraz böyle bir sonraki günün dersine geçişler şeklinde şey yaptım. Dersleri aldım. Dolayısıyla vakti geldiğinde dersimizi kesebiliriz. Sıkıntı yok. Slaytlar bitsin bitmesin önemli değil.
دكتورة هي بتحضر الدكاترة.
Ne dedik? Potansiyel, akım, kapasitans gibi değerler açısından hücre zarı bir kondansatör yani kapasitör gibi davranır. Niye? Çünkü kutupları vardır. Kutup nedir? Belli bir tarafta belli bir yük, diğer tarafta da farklı bir yük. Yani pole dediğimiz, kutup dediğimiz polarite, polarizasyondan da geliyor. Dolayısıyla kondansatör gibi düşünebiliriz hücre membranını. İyon kanallarının ve pompaların elektrik devre modeline baktığımızda belli iyonları geçiriyor. Bir iyon akımı varsa nedir? Elektrik akımı vardır. Bir akım vardır. Elektriksel aktivite. Direnç var çünkü hücre membranındaki fosfolipidlerin hidrofobik kısımları direnç gösteriyor. Öyle her şeyi geçirmiyor. Dolayısıyla işte ya kanallardan geçiyor ya sızma olarak aradan geçiyor. Dolayısıyla bu da elektrik devrelerindeki, elektrik akımındaki özellikleri gösteriyor. Orada bir direnç kavramı var. Ve pil gibi iyon dengesi potansiyelleri var. Dolayısıyla elektrik olarak tam bir analoji kurabiliyoruz. Analoğu olduğunu düşünebiliyoruz. Sızma kanalları, özellikle potasyum sızma kanalları. Sızma leak demek İngilizce. Leak channels ya da leaking channels diye de geçiyor. Sızma, yani ufak ufak böyle. Sızıntı diye mesela sızıntı kanalları, sızma kanalları. Özellikle potasyum için önemli.
Nernst denkleminden bahsetmiştik geçen dersimizde. Goldman, Hodgkin, Kass. Bunları da önümüzdeki günlerde tekrar bir göreceğiz. Çünkü biz aksiyon potansiyelini ele alacağız ve oradaki iyon dağılımları, bu iyon dağılımlarının hesaplanması tek iyon olduğunda, çoklu iyon olduğunda bu potansiyel farkları nasıl hesaplanıyor? Bunları tekrar bir göreceğiz. Sodyum potasyum pompası ve istirahat potansiyelindeki rolü bu aktif bir taşımaydı. Neydi? Primer aktif taşıma. Aktif taşıma ile pasif taşımayı gördük. Aktifte enerji gerektiğini biliyoruz. Primer aktif taşıma sodyum potasyum ATPazla neydi? Akıntıya karşı kürek çekerek, enerji kullanarak yani yokuş yukarı giderek, yani yokuş aşağı kendini bırak, bilyeyi bırak gider ama yokuş yukarı enerji kullanarak olan. Dolayısıyla bunları da tekrar göreceğiz. Membran kapasitans konusunu tekrar bir hatırlayacak olursak, bir kapasitör olarak membrana baktığımızda hücre içi ve hücre dışı iyonlar membranı direkt geçemiyordu. Bu yüzden negatif yüklü membranın iç yüzünde, pozitif yükler de membranın dış yüzünde biriker bir kapasitör gibi, yani kapasitör, sığ, işte kapasitans gibi düşünülebilir. Kapasitans olması için neydi? Ortada belli bir yalıtkan ortam olması gerekiyor. Yani işte belli direnci olan, direkt yüklerin ortamda işte eksi ve artı yükler membran bir bariyer görevi görmeseydi eksi ve artı yükler kutup oluşturmazdı. Orada bir bariyer, bir engel var. Dolayısıyla yalıtkan gibi davranıyor lipid çift tabaka. Çift katlı lipid tabaka elektriksel bakımdan yalıtkandır. Bunu önemli. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Hücre membranını düşündük, uyarılabilir hücreleri düşündük, sinir kas hücreleri uyarılabilir hücreler ve bu hücrelerin çift katlı lipid tabakaları elektriksel bakımdan yalıtkan.
Capacity استطاعة بس يعني عم تحكي capacitance.
Hücre zarının kalınlığının az olması çok büyük bir sığaya sahip olmasını sağlıyor. Bunu ezberlemenize gerek yok. Sığasını yüksek tutuyor hücre membranının kalınlığının küçük olması. Membranın direncine bakalım. Hücre zarında mozaik dağılım gösteren ne demiştik? İşte hücre membranının akışkan mozaik zar modeli vardı. İşte mozaik akışkanlık kısmı fosfolipitlerden, mozaik kısmı da lipid üzerindeki protein yapılardan oluyordu. Dolayısıyla mozaik dağılım gösteren proteinlerin varlığı membranda direnci düşürmekte. Niye düşürmekte? Aslında direnci sağlayan fosfolipitken Proteinler kendi üzerlerinden bir kanal oluşturup iyonların geçmesine izin veriyor. Geçiş oluyorsa direnç düşer. Geçiş olmazsa ya da ne kadar zor olursa direnç o kadar yüksek. Dolayısıyla proteinlerin varlığı membranda iyon geçişlerine karşı direnci düşürmektedir. Dolayısıyla hücre zarınızın özelliklerinden bahsederken direnci de düşünmek gerekiyor. Yapay lipid çift tabaka membranının yaklaşık olarak direncinin 10 üzeri 6, 10 üzeri 9 olduğu ama biyolojik membranlar için 10 üzeri 3 daha düşük. Neden diye sorarsak, ben sordum, cevap vereceğiz. Çünkü hücre membranı üzerindeki protein yapılar hücre membranından geçişleri kolaylaştırılıyor. Geçiş kolaylaşınca akım, iyon akımı varsa, bir elektrik akımı varsa, bunu kolaylaştırıyorsa direnç düşüktür. Dolayısıyla gördüğünüz gibi yaklaşık 10 üzeri 3 kadar, işte şunun baz alırsak daha düşük. Membran kapasitansı lipid çift tabaka, direnç ise lipid tabaka içine gömülmüş proteinler nedeniyle oluşuyor. Bu cümle önemli arkadaşlar. Bunu kavramsal olarak cümleyi ezberlemeyin. Bunu içselleştirmemiz gerekiyor. Şimdiye kadar da tekrar tekrar anlattığım bir konu. Elektriksel bir devre gibi düşündüğümüzde neydi? Hücre membranı bu. Hücrenin dış kısmı, hücrenin iç kısmı. Neydi? Bir kapasitans görevi vardı. Bir direnç görevi vardı. Burada da bunun bir potansiyel farkı, dolayısıyla pille gösteriyoruz bunu. Eğer 3 tane iyon varsa potasyum, klorür ve sodyum, bunlar geçirgenliğin ölçüsü G'ler. Bu iyonların geçirgenlikleri G potasyum, G klor ve G sodyum. Şimdi 3 iyon varsa bunlar paralel bağlı elektrik elemanlar gibi. Paralel bağlı dirençler gibi. Dinlenimdeki membran için 3 tane ana bileşen. Ama daha fazla, daha detaylı olsun, işte magnezyumu da katalım, kalsiyumu da katalım derseniz onlar da var. Evet, onlar için de bir geçirgenlik katsayısıyla devre çizmek gerekiyor. Yani bu sizin işte bu bir görsel olarak, hani bunu fikirsel olarak daha doğrusu fazla iyon ve farklı iyonlar olduğunda elektriksel eş devre nasıl olur? Onun görseli bu. Bu dinlenim durumunda bir nöron diyelim bu. Eksi 80 milivolt hücre içinin Potansiyeli. Kapasitans da bu membran kapasitansı. Bunlar da pil gibi. Şimdi membran dinlenim potansiyeline bakıyoruz. Vücuttaki bütün hücreler membranlarının iç yüzü ile dış yüzü arasında bir elektriksel potansiyel farkına sahiptir. Buna membran dinlenim potansiyeli diyoruz. Membran dinlenim potansiyelini bilmemiz önemli. Vücuttaki bütün hücrelerin membranlarının iç yüzü ile dış yüzü arasında bir elektriksel potansiyel farkı var. Bu da membran istirahat potansiyeli ya da membran dinlenim potansiyeli. Hücre içi dışına göre göreli olarak daha negatif. Uyarılmayan hücreler neydi? Epitel hücreleri. Çünkü uyarılan hücreler iki tip. Temelde, genel olarak. Kas, evet. Sinir hücreleri ve nöronlar. O zaman epitel hücresinde uyarılmayan hücrelerde eksi 20, eksi 40 kadar. Çok yüksek değil membran dinlenim potansiyeli. Uyarılabilir hücrelerden çizgili kas, düz kas, kalp kası gibi membran dinlenim potansiyeli 90 milivoltlarda. Düz kasta eksi 60 pardon, çizgili kaslarda. Sinir hücrelerinde eksi 70, eksi 80 diyoruz, eksi 65 diyoruz bazen. Bu önemli değil ama ortalama eksi 70 civarında olduğunu bilmenizde fayda var.
Hocam bunlar önemli mi?
Hı?
Giden slide önemli mi?
Evet, evet. Yani burada düz kaslar falan değil. Yani daha doğrusu hani işte epitel hücreleri falan bilmenize gerek yok. Ama sinir hücrelerinin normal bir durumda içinin daha doğrusu potansiyel farkının eksi 70, eksi 80'lerde olduğunu. Ama bunlara zaten tekrar tekrar baktığımızda zaten bir sürü grafik olacak aksiyon potansiyeliyle ilgili. O zaman zaten şeyi göreceksiniz. Ezberde kalacak yani. Sık sık göreceğiniz için. Bir 5 dakika sonra mola veririz.
Meta.
Bana hatırlatırsınız. Ne dedik? Hücrelerin içi ve dışında sodyum, potasyum, klor, magnezyum gibi pek çok yüklü iyon var. İçeride, dışarıda hepsinden var. Eşit konsantrasyonda değil. İçeride biri fazla, dışarıda biri fazla. Ve Neyi biliyoruz? Sodyum ve klorür iyonlarının hücre dışında, biraz önce hani ben size böyle anlattım, tablo vardı, tabloda da. İşte onun özeti tekrar bu. Sodyum ve klorür iyonları hücre dışında fazla, normal bir dinlenim durumunda. Potasyum iyonu ise hücre içinde fazla. Böyle bir sinir hücresi, sinir hücresinin gövdesi, aksonu ve dendritleri. Burada aslında hücrenin içiyle dışı arasındaki potansiyel farkının ölçmek için bunu yapmışlar. O yüzden biliyoruz eksi 70, eksi 80'lerde olduğunu. Bir elektrot sinir hücresinin içinde.
وين الشعر ليه حاططها؟ ما حافظ
Dolayısıyla bir amplifikatör, çünkü hücre potansiyel farkı çok düşük. Dolayısıyla yükseltici. Bazen ne yapıyorduk? Amplifiye etmek, bazen filtrelemek gerekiyordu. Bazı şeyleri gürültü oluyordu. Onları hep konuştuk. Dolayısıyla ne yapmışlar? Ölçmüşler. Sinir hücresinin potansiyel farkının eksi 70'lerde olduğu görülmüş. Biraz öncekinin aynısı aslında bu.
İngilizcesi.
Biraz daha evet, hem İngilizcesi hem de biraz daha işte sinir hücresinin resting durumundaki daha açık hali.
في عندنا
Potasyumlar biraz fazla, sodyumlar dışarıda fazla.
من عندهم زكاة.
Sodyum potasyum ATPaz, onu detaylı olarak göreceğiz.
صح. آه، إن شاء الله قناة
İşte sodyum ve potasyum girişleri ve çok önemli bu sodyum potasyum ATPaz. Niye önemli derseniz yine onu da göreceğiz. Hücrenin dinlenim durumunun korunması, dinlenim durumundaki potansiyel farkının korunmasının sağlanmasında oldukça önemli.
Kim önemli hocam? ATP mi?
ATPaz.
ATP az.
Pompa.
Hocam nedenini tekrar söyler misiniz?
Göreceğiz.
Dinlenim nedeni yani niye önemli dediniz ya.
Biz hücre membranının dinlenim potansiyelinin korunmasında.
Potansiyelinin korunması.
Bunları tekrar göreceğiz.
ATP az mı? Nerede ATP az abi?
Hücre içi ve dışı iyon dağılımının neden olduğu difüzyon ve elektriksel kuvvetler istirahat membran potansiyeli oluşumunda önemli.
تنظيم ال ATP.
Potasyumun hücreden dışarı sızması sonucunda iç kısmın negatifleşmesiyle gerçekleşiyor.
Dinlenim halindeki potansiyel farkının korunması.
Nernst denklemini gördük. Tekrar bir bakacağız. Bir iyon için denge potansiyeli. Goldman denklemi neydi? Birkaç iyonun birlikte oluşturduğu denge potansiyeli. Nasıl biraz önce elektriksel eşdevreyi çizerken sadece bir iyon için çizdik, sadece bir direnç vardı, işte bir iyon için oluşmuş. Bir de birkaç tane iyon, sodyum, potasyum, klorür Vardır. Dolayısıyla mesela 3 tane iyonun denge potansiyeline baktığımızda bunu hesaplamak için Nernst'i kullanamayız. Bu önemli arkadaşlar, altını çiziyorum. Nernst denklemi genel olarak formülü ezberlemenizi belki beklemiyorum ama Nernst denklemi dendiğinde çıkacaksınız buradan, aradan 3-5 gün, 10 gün, 1 yıl geçti, 2 yıl geçti, bu dersi, sınavları hepsini verdiniz, bitti. Ama geri dönüp baktığınızda karşınıza birisi Nernst denklemi diye bir şey bir yerde okudunuz. Şunu bilmeniz lazım. Nernst denklemi hücrenin dinlenim durumunda bir iyon için dinlenim potansiyelini hesaplayabildiğimiz bir denklem. Goldman-Hodgkin denklemi de birden fazla iyon olduğunda Nernst'in daha genellenmiş hali.
حط أنا أخوي هذا. أنا
Walter Nernst 1864-1941, gördüğünüz gibi 1900'ler, yani çok böyle yüzlerce yıl önce bulunmuş bir şey değil.
شفته قبل مرة.
Transportla ilgili yasalarda iyonun potansiyel farkını bu şekilde hesaplamış. Demiş ki hücre içi iyon konsantrasyonu, mesela bu iyon diyelim potasyum ya da sodyum. Sodyum için sodyumun hücre içi konsantrasyonu hücre dışı konsantrasyonun ona oranının logaritmasının R gaz sabiti, T mutlak sıcaklık, Faraday sabiti ve valans elektron. Bu bizim iyonun, sodyum iyonun, buraya da sodyum yazalım, E sodyumun potansiyel farkını veren denklem Nernst denklemi.
صارت هيك.
Tekrar bir bakacak olursak, mesela sodyum için bir eş devre bakacak olursak, isterseniz mola verelim, devam edelim sonra. Tamam.
Okey hocam.
Ne lan bu hoca?
عادية
Yarım ya da 35 diyelim.
Tamam hocam.